Bana gözaltını göster, sana hayatının spoilerını vereyim. Çünkü o dünün bütün sırlarını ifşa ediyor da. Gözaltı aslında bir kozmetik kusur değil ya da sanıldığının aksine sadece genetik değil, aynı zamanda vücudunun röntgeni. Peki neden gözaltı problemleri yaşıyoruz? bir. Çene sıkmak. Göz altında kırışıklık yapar. Yani gözaltı diyor ki sen uykunda kavga ediyorsun, ben gündüz bedel ödüyorum. iki. Sadece demir eksikliği değil, B on iki eksikliği de göz altında kararmaya neden olur. Yani gözaltın diyor ki ben senin beynine oksijen gitmediğini de biliyorum. üç. Tiroid yavaşladığında. Tiroid yavaşladığında sabahları gözler yastık gibi şişer. dört. Alerji ve aynı zamanda histamin yükü. Şarap, fermente gıdalar, çikolata fazlalığı morartıyor. Histamin overdose. beş. Karaciğer, böbrek eşittir gözaltı ortak yayını. Toksinler birikince, alkol fazla tüketilince maalesef ertesi gün full ifşa. altı. Uykusuzluk veya kalitesiz uyku. İfşaların en büyüğünü bu yapıyor zaten. yedi. Tuzlu yediğin her şey. Dün ne kadar abarttığını resmen ana haberlere çıkarıyor. sekiz. Ve en önemlisi, bağırsak florası bozulduğunda, antibiyotik alımı sonrası, fast food, işlenmiş gıdalar. Yani burada gözaltı diyor ki bağırsakların çöplük oldu. Ancak faturayı ben ödüyorum. Kısacası gözaltın aslında estetik kliniğe gitmeden önce hayatını biraz toparla diyor. Aslında en dürüst itirafı gözaltın yapıyor. Makyajımız silindiğinde bizden bile dürüst kalan tek şey. Tek bölge. Hayat tarzımız iyileştiğinde belki de porselen beyazına sahip bir göz altlarımız olacak. Bol su iç, güzel uyu, tuzu azalt, alkolü abartma ve en önemlisi hayat tarzına dikkat et. Her zaman ışıldaman dileğiyle.